Nasılsın Tuğçe?
İyiyim Zafer abi, sen nasılsın?
Sağ ol canım, iyiyim. Ne yapıyorsun?
Valla takılıyorum Zafer. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ne yapayım canım? Taksim Yoga'dan geldim. Yoruldum. Biraz yayın yapayım dedim.
Nereden geldin?
Taksim Yoga.
O ne oluyor?
Yoga yani spor kulüp.
Ha, ne güzel. Aa, öyle şeyler yapıyor musun sen?
Tabii canım, ben aslen sporcuyum. Yani eski bir boksörüm ben.
Allah Allah. Bir hareketler, bir şey gösterir misin acaba? Çok merak ettim. Yani ne talentler var sende?
Vallahi Tuğçe ben e, spordan sonra bir e, hocamla sikiştim. O yüzden şu an hiç halim hareketim yoktur. Bekle, yarını bekle. Ya hocam çok istekliydi. Amına halı, halılara sürttü. Ben de rica etti. Ben de hani hocamdır, büyüğümdür, kırmayayım dedim. İki posta attım. Yanlış anlama.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın?
İki posta attım. Yanlış anlama da yani. Kusura bakma söylediğimi söylüyorum.
Hoca neyi nereye sürttü?
Amına halıya sürttürüyordu. Havluya falan. Ben de yardımcı olur musun bana dedi. Ben de olur dedim. Bir on beş yirmi dakika bir yaladım. Ondan sonra direkt bir sapladım. Tam oturdu üstüne, bankın üstünde. Şak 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 şak. Teşekkür etti. Allah razı olsun senden dedi. Ben de dedim ne demek, komşuluk, insanlık öldü mü? Harbiden yani harbiden iyi insanlar sayesinde dönüyor bu dünya, biliyor musun? Yani iyilikler sayesinde dönüyor.
Zafer, şu an sen benimle dertleşiyor mu? Ne yapıyoruz? Ne oluyor?
İçimdekini döküyorum sana yani. Yaşadığımı anlatıyorum.
Zafer, ben senin içine sıçayım desem sen bana darılır mısın?
Yo.
Tamam.
Hatta bazı bayanlar ağzıma da sıçtı, hiç darılmadım.
Ciddi anlamda.
Evet, südükledi, sıçtı, kustu.
Ben bayılacağım. Zafer, e, peki e, sen niye böylesin ya? Sen niye böylesin ya? Seni sen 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 neyi mutlu değil? Niye mutlu değilsin sen? Seni kim üzdü böyle? Sen niye bu hallere düştün?
Ya işte nasıl söyleyeyim? Mesela bu profil fotoğrafım var ya benim, gördüğün bayan.
Aynen.
Ben eskiden ondan yayın yapıyordum. Her gün yayın yapıyordum. Bir kere beni İstanbul'a davet etti. Pusuya düşürüldüm. Pusuya. üç dört defa sikiştik iki günde. Gitti benim ifşa kasetimi TikTok'ta, Twitter'da yaydı.
E
Ondan belli abuk subuk film teklifleri alıyorum. Ben filmci olmak istemiyorum.
ne olmak istiyorsun?
Ben aslında geri eski mesleğime dönmek istiyorum. Ee, yoga öğretmeni geri olmak istiyorum.
Zafer sen ne anlatıyorsun ya?
Ya kötü bir şey anlatmıyorum yani. Şurada konuşuyoruz.
Zafer şu, şu dişleri şöyle şey yapsana, şu küçültsene, çok rahatsız oluyorum. Gö- Göremiyorum. Şöyle, şöyle onları bir böyle şey yapman gerek.
Hayır, o neden oldu onu da söyleyeyim sana Tuğçe. Ee, ben e, saatlerce amyaladığım için o dişlerim, kadınlar aşırı zevk, klitoris arada kalıyor ya burada, tam benim burada. Klitorisi kıstırıp dilimle yalıyorum. Bayanlar çok zevk alıyor. İşte Allah'ın vergisi. Kimine vücut vermiş, kimine şey vermiş, bize de böyle bir hikmet vermiş yani. Takdir ilahi diyelim yani.
Gözlüğünü çıkartır mısın?
Gözlüğümü çıkartamam, lazer ameliyatı oldum. Ama videolarım var, gidip bakabilirsin profilimde gözlüksüz.
O şapka ne oluyor?
Hanımefendi, bu şapka benim eski kız sevgilimin e, am tüylerinden diktirdim. Am kılları ve göt deliğindeki kıllarından diktirdim. Benim için çok büyük bir manevi değeri var. Çünkü kendisi bir seks ilacı denerken beraber vefat, melek oldu gitti.
Öldü.
Melek oldu, öldü demeyelim, melek oldu. İşte kaderin
Zafer acilen bir doktora, bir psikoloğa gözükmen gerek.
imtihan dünyası yani, herkesin bir imtihan olduğunu düşünüyorum. Benim imtihanım da oymuş yani. Bak hala bak.
Bence seni...
Yıkamadım, yıkamadım hala bak. Am suyu kokuyor.
Zafer o bok kokuyordu. Bok kokuyordu.
Am tabii canım, bu e, kıllarda bok, göt deliği kılları da var ama baskın değil bok kokusu.
Ne diyordu? Bok kok.
Daha çok çileksi am kokusu geliyor.
Zafer sen ne örüyorsun ya? Vallahi sen...
Ne yapayım canım? İşte herkesin bir hayat hikayesi var canım.
Ya ben bu hayata sıçayım ya. Bir de bunu anlatıyor mu böyle?
Ben memnunum. Ben Allah'a şükür, ben şükrediyorum. Hamdolsun. Hamdolsun.
Zafer sen bir de Almanya'da mı yaşadın değil mi?
Yok canım, ben e, Ambistan merkez.
Ya yalan söylemesen bıraksana şu yalanları. Yok yalanları. Neyin yalanı bu?
O ne be, sikecek gibi bakıyorsun kameraya ya.
Ya Zafer bir siktir git ya. Sen sikmişler zaten.